Canlarım selam. Matematiğe İlk Adım kampımızın geldik bugün tam on altıncı gününe arkadaşlar. Bugün yepyeni bir konuya geçiyoruz. Artık kampın yarısını bitirdik. Artık bugünden sonra çoğu gitti, azı kaldı diyebiliriz arkadaşlar. Bugün birinci dereceden denklemleri yapacağız. Birinci dereceden denklemler bizim basit denklemler diye işlediğimiz bir şey vardı ya, yedinci gün mü, altıncı gün mü, yedinci gün mü ne, basit denklem çözümlerini öğrenmiştik. İşte onun bir gelişmiş versiyonu birinci dereceden denklemler konusu. Biz bunu iki günde işleyeceğiz arkadaşlar. on altıncı günde birinci dereceden denklemler bir, on yedinci günde de birinci dereceden denklemler iki ile beraber bir de on sekizinci gün rasyonel denklemleri işleyeceğiz. Rasyonel denklemler o basit denklemlerin biraz daha zor hali, biraz daha karmaşık hali, çok fazla bilinmeyenin olduğu, çok fazla işlemin, yani fazla dediğim basit denklemlere oranla biraz daha fazla işlemin olduğu bir konu. Onu da hallettikten sonra artık denklem çözmeyle alakalı bir problemimiz kalmayacak. Ama benim sizden isteğim, denklemler konusunu iyi öğrenebilmeniz için mutlaka ödevlerinizi güzel bir şekilde yapmanız lazım. Ben bugün size birinci dereceden denklemlerle ilgili, hatta şöyle aşağı bir bakayım kaç ödev testmiş. Sadece bir test vereceğim arkadaşlar. Birinci dereceden denklemler, hatta nerede ona da hemen bir bakalım rasyonel denklemlerden önce aynen. Zaten toplamda üç test var. Birinci dereceden denklemlerin test birini bugün ödev vereceğim size. on yedinci günde de test ikiyi ve test üçü ödev vereceğim ve birinci dereceden denklemler konusunu bitirmiş olacağız. Hadi gelin dersimize, şöyle güzel bir ders olacak, tatlı bir ders olacak. Çok uzun bir ders olmayacak, merak etme. Böyle tadında, böyle durdurup kendin çözüp tekrar bir kere daha bütün soruları çözmeye fırsatın olabileceği, zamanlı olabileceği tatlı bir ders olacak. Hadi bakalım başlayalım. Şimdi canlarım gördüğünüz gibi on altıncı gün o sayfa otuz dört ve sayfa otuz beşi yapacağız. Kamp e, V D, V D F ne ya? Kamp P D F'imizde tabii ki. Haydi bakalım şöyle yakınlaşalım. Gel yavrum, gel gel gel. Şöyle biraz uzaklaş. Biraz uzaklaş. Korona var. Yürü git. Heh. Şimdi birinci dereceden denklemler konusunu güzel öğrenebilmek için önce birinci dereceden denklem nedir ya da derece nedir denklemlerde, onu bir öğrenelim arkadaşlar. Bakın A ve B birer gerçek sayı ve A sıfırdan farklı bir sayı olmak üzere A x artı B eşittir sıfır eşit şeklindeki eşitlere, eşitliklere birinci dereceden denklem denir. Bir denklemin derecesini belirleyen şey bilinmeyenin kuvvetidir arkadaşlar. Bilinmeyenimiz x, bilinmeyenin üstünde her sayıda olduğu gibi gizli bir bir olduğu için ve sadece bir tane bilinmeyen olduğu için birinci dereceden denklemler adını alıyor bu ax artı b şeklindeki ifade. Yani burası iki olsa demek ki bu ikinci dereceden bir denklem olacak. üç olsa üçüncü dereceden diye isimlendirilmesi devam ediyor. Denklemi sağlayan x değerleri neyse denklemin kökü adını vereceğiz arkadaşlar. Örneğin bir denklemimiz var. iki x eksi dört. Bunu basit denklemlerde görmüştük. Eşit sıfır. Nasıl buluyorduk buradaki x'i? Şuradaki eksi dördü karşı tarafa atıyorduk. iki tane x eşittir dört diyorduk. Buradan da x eşittir iki diyorduk. İşte bu x eşittir iki bulduğumuz x, yani denklemi sağlayan bu değer, bu denklemin kökü olarak adlandırılacak arkadaşlar. Bu denklemin kökü dediğim zaman o denklemi sağlayan x değeri aklına gelecek. Tamam mı? Okey mi? Gayet basit, hiçbir zorluğu yok bunun. Sadece beni güzel, dikkatli bir şekilde dinleyin. Biraz özellik ağırlıklı bir ders, birkaç tane böyle farklı şeyler var arkadaşlar. Şimdi bunu artık çözmeyi biliyoruz. Biz basit denklemlerde bunu yaptık aslında. Bunları nasıl çözüyorduk arkadaşlar? Bilinmeyenleri bir tarafta, sayıları da bir tarafta topluyorduk. Ben bilinmeyenin önünün hep artı olması taraftarıydım hatırlıyorsanız. Bu eksi x'i karşı tarafa yollayacağım ben. Artı diye geçecek. iki x burada, bir x de buradan gelecek. Burada sağ tarafta üç tane x olacak. Sol tarafa da bu on yediyi eksi on yedi diye geçirirsen beşten on yedi çıkartınca burası da ne olacak? Eksi on iki olacak. Bu şekilde yazdıktan sonra benim ikinci hareketim neydi? Aduket, fatalite hareketi. Yani buradaki x'i yok, öyle bir <laughs> hareket yok. Buradaki x'i yalnız bırakıyorduk. Her iki tarafı kaça bölersem x yalnız kalır? Önündeki üçe bölersem. O zaman her iki tarafı üçe böldüm. Şuradaki x'ler Jortingen-Streise oldu. O zaman burada sadece x kaldı. Burada da eksi on iki bölü üçten eksi dört kaldı. Şimdi bu denklemin kökü sağlayan değeri. Ama soru bize farklı bir şey sormuş. Bak, denkleminin çözüm kümesi demiş. Yani benden bir küme istemiş. Çözüm kümesi matematikte kısaltma olarak Ç K diye yazılır arkadaşlar. Ve bu bir küme olduğu için belki hatırlıyorsunuzdur. sekizden yediden bile hatırlarsınız. Yani dokuzuncu sınıf bile olsanız şu küme işaretini hatırlarsanız şöyle bir süslü artistik bir hareketti. İçine bu denklemi sağlayan eksi dört kökünü yapıp yazıp sonra tekrar artistik hareketimizi bitiriyorduk. İşte şu kutu içerisine aldığım ifade bu denklemin çözüm kümesi olarak adlandırılıyor canlarım. Tamam mı? Anlaştık mı? Okey mi? Okey. Şimdi geldik buna. üç x eksi x artı üç eşittir x artı dört olduğuna göre x kaçtır diye soruyor arkadaşlar bize. Şimdi şöyle yapacağız burada. Çok dikkatli davranmamız gerekiyor burada. Size iki tane çözüm metodu göstereyim. Şöyle bir çizgi çekeyim şuraya. Birinci çözüm metodu şu. Şimdi şu üç x'i buraya yazdın. üç x'i buraya yazdın. Eksiyi içeri dağıttın. Eksi x. Eksi artı üçün önüne gelirse eksi üç eşittir x artı dört. Yazdım mı? Yazdım. Şimdi bak.
üç x'ten iki x çıktı, iki x. Bu bir x'i de bu tarafa attım. iki x'ten bir x çıktı. Sol tarafta x kaldı. Sağ tarafa bakalım şimdi. Eksi üç solda. Sağ tarafa gönderirsem artı olarak gider. dört buradaydı zaten. Bu eksi üç de karşı tarafa artı üç diye geçtiği için dört artı üçten burası ne geldi? yedi. İşte x kaçtır diyordu. X'i bulduk sana yedi. Hocam ikinci yöntem ne? İkinci yöntem şu. Buradaki eksiği içeri dağıtmayabilirsin. Ne yaparsın biliyor musun? Eksi x artı üç ile beraber, yani paranteziyle beraber bunu böyle karşı tarafa atarsın. Yani şöyle. Burada x artı dört var ya. Bu eksi x artı üç artı x artı üç olarak karşı tarafa geçer. Burada ne kalır? Burada da şu üç x kalır. Şimdi bak, x burada, x de burada. Burası oldu sana iki x. At karşı tarafa eksi diye geçti. Kaldı burada x. Şimdi bunu gönderdik. Bunu da gönderdik. O zaman bir dört kaldı, bir de üç kaldı. E dört üç daha ne yaptı? yedi yaptı. Demek ki x eşittir yedi oldu. Sol taraftaki eksiği dağıtma metodu, sağ taraftaki dağıtmadan yapma metodu. Tamam mı? O zaman sana soruyorum. Sen nasıl bir kralsın? Soruyorum sana. Bir aşağı indik. Ne diyor? Denkleminin çözüm kümesini bulunuz. Oo, bak şimdi. Öncelikle burada yapacağımız hareket şu. Bak burada bir çarpı iki var. Kök, e, bir köşeli var. Bir içinde bir şeyler var. Hemen birinci gün bak o kadar temel o kadar önemli dedik ki temelin burada sıkıntılıysa istediğin kadar birinci dereceden denklem bil, bu soruyu çözemezsin. Niye? Çünkü senin bilmen gereken şey parantez içinde önce parantez içinden, parantez içinde de önce çarpmadan başlanır. Yani burada yapacağın ilk işlem buradaki üçü bunların içine dağıtmak. Köşeli parantezim duruyor. üç ile eksi x'i çarptım. Oldu sana eksi üç x. üç ile ikiyi çarptım. Oldu sana altı. Bir de eksi birimiz var. Köşeli parantez. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Siri yürü git. Ee, çarpı iki eksi bir eşittir altmış dokuz. Şimdiki. Şunu çıkartayım da. Konuşurum tekrar. Yürü git lan. Şimdi. Ee, şurası ne oldu arkadaşlar? Eksi üç tane x. altıdan bir çıktı artı beş. Bunu şöyle parantez yazabiliriz artık. Çarpı iki eşittir dedim. Şu eksi biri karşı tarafa yollayabilirsiniz. Artı eksi durumunda zaten. Yani oraya yetmiş yazabiliriz buraya. Şimdi buradaki ikiyi içeri dağıtmaktansa hatırlıyorsunuz basit denklemlerde dedim ki sadeleştirme yapın. iki ile yetmişi sadeleştirin. Burada size kalır otuz beş. Eşittir. Sağda da size kalır. Eksi üç tane x artı beş.
E bu beşi artı beşi bu tarafa eksi beş diye atarsanız otuz beşten beş çıkarsa burası otuz. Burası da ne kaldı? Eksi üç x. A eksi üç x eşittir otuz. Ne yapacağız hocam şimdi? Şimdi x'i yalnız bırakma zamanı geldi. X'in önünde ne yazıyorsa ona böleceğim. Ne yazıyor? Eksi üç. O zaman her iki tarafı böleceğin sayı eksi üç. Eksi üçler birbirini götürecek. Sol tarafta x kaldı. Sağ tarafta otuz bölü üçten on. Ama nasıl on? Eksi on. Şöyle bir de sarıya boyayayım ki façam yansın. İşte cevabımız eksi on olacak gençler. Tamam mı? Şimdi bir aşağı indik. Denkleminin çözüm kümesi bir olduğuna göre a kaçtır? Allah Allah, bak denklemi bu sefer çözüm kümesine vermiş. Şimdi geriye bir çözüm yapacağız o zaman. Denkleminin çözüm kümesini verdin. Çözüm kümesi ne demekti arkadaşlar? Yani çözüm kümesindeki sayı ne anlama geliyor? Çözüm kümesindeki sayı x'in bire eşit olduğu anlamına geliyor. Bu denklemin kökü birmiş yani. Şimdi şuradan hatırlatma yapayım size bakın. iki x eksi dört eşittir sıfır ya. iki x eksi dört sıfıra eşitse buradan iki x eşittir dört olur. Buradan da x eşittir iki olur ya. Bunu tersine uygulayabilirsiniz. Adam size ikiyi verdiyse şöyle. Bak ikiyi verdi. Bu iki yukarıdaki denklemi sağlayacaktır arkadaşlar. Götürüp x yerine iki yazarsanız iki iki kere iki iki kere iki iki kere iki kere iki dört. dörtten dört çıkartırsanız kaçı elde edeceksiniz? Aha buradaki sıfırı elde edeceksiniz. Dolayısıyla buradaki biri götürüp bu x'in yerine, özür dilerim şunu sileyim. Bu biri götürüp buradaki x'in yerine, bu biri götürüp buradaki x'in yerine yazarsanız bu denklemi sağlayacaktır. O zaman bizim görevimiz x yerine kaç yazmak bu soruda? bir yazmak. Çünkü niye? X eşittir bir bu denklemin çözümü. Yazalım. A'yı yazdım. Şimdi A burası bir ama eksi bir. iki ile topladığım zaman ne oldu burası? A artı bir çarpı. Ee, burası ne oldu? iki A, iki A, ee, eksi bir yazdım. Eksi bir. Eksi üç özür dilerim. Eksi bir de burada. Eksi dört. Bunu da yazdım. Eşittir buradan ne geldi? iki tane A'nın karesi geldi. Tamam, güzel. Şimdi burayı içeri dağıtıyorum arkadaşlar. Tek tek terim terim. Önce A ile iki A'yı çarpacağım. A ile A'nın çarpımı A kare. iki de başında var. O zaman sana oldu iki A kare. Şimdi A ile eksi dördü çarptım. Oldu sana eksi dört A. Sonra bir ile iki A'yı çarptım. Oldu sana artı iki A. Son olarak bir ile eksi dördü çarptım. Oldu sana eksi dört. Karşıda ne var? Karşıda da var iki tane A kare. Şimdi arkadaşlar eşitliğin sol tarafında da iki A kare var. Sağ tarafında da iki A kare var. O zaman benim yapacağım hareket bir cırt şuna çekmek, bir cırt da şuna çekmek. Bunlar gitti. E geriye ne kaldı? Eksi dört A'dan iki A ile, eksi dört A ile artı iki A'yı toplarsan eksi iki A olur. Bir de yanında eksi dördü var. Sağ tarafta da ne kaldı? sıfır. Çünkü bunu buraya atmış gibi düşün. Bunu buraya atarsam burada sıfır kalır. iki A kareden iki A kareyi çıkartırsam burada da sıfır kalır. Tamam mı? Peki A'yı bulacağız. E çok basit. Ben buradaki eksi iki A'yı karşı tarafa atarım.
Eksi dört eşittir. Sağ tarafta olur sana iki a. Peki ben a'yı nasıl bulacağım? Her iki tarafı a'nın önündeki sayıya böleceğim. Yani kaça böleceğim? ikiye. Bunu da ikiye böldüm. Bunu da ikiye böldüm. E o zaman şunlar haşırt to the blackboard gittiler. E geriye ne kaldı? A. Eksi dördü ikiye bölersen sorunun cevabı ne gelir? Eksi iki gelir. A kaçmış? Eksi iki. Tamam mı? Tamam. Güzel. Güzel. İyi gidiyoruz. Hiçbir problem yok. Bence iyi gidiyoruz. Sence nasıl gidiyoruz? Bence iyi. Şimdi dananın kuyruğunun koptuğu yerlerden bir tanesine geldik. Beni güzel bir şekilde dinleyeceksin şimdi burada. E, ikinci de birinci dereceden denklemlerin çözüm kümelerindeki özel durumları göstereceğim sana şimdi. Beni çok dikkatli bir şekilde dinle. Şimdi bana bir tane denklem veriyor. Ax artı b eşittir sıfır denklemi. Tamam. Bu denklemde eğer burada x'in önündeki sayı da sıfırsa, buradaki b sayısı da sıfırsa bu denklem nokta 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 değerleri için sağlanır. Hmm. Yani denklemin çözüm kümesi nokta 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 olur. Gel şimdi keşfedelim burayı. Buradaki boşluğa ne yazacağımızı seninle beraber bulalım. Mesela ax artı b eşittir sıfırı verdi. Şimdi a sıfır zaten. O zaman sıfır çarpı x. B de sıfır o zaman. Burası da sıfır eşittir sıfır. Arkadaşlar bana söyleyin. X yerine kaç yazarsanız bu denklem sağlanır. Mesela üç yazın. üç yazarsanız sıfır yutan eleman olduğu için sıfır çarpı üç sıfır. sıfır artı sıfır sıfır. Aha sağlandı denklem, bitti. Denklemin sağlanması için soluyla sağının eşit olması yeter. Peki ben üç değil de yedi yazsam o da olur. sıfır çarpı yedi sıfır. sıfır artı sıfır sıfır. Aa, o zaman ben A ve B sıfır olursa x yerine ne yazarsam yazayım sıfır eşittir sıfır olduğu için denklem sağlanıyor. Demek ki ben A eşittir sıfır ve B eşittir sıfır için tüm reel sayı değerleri için bu denklemin sağlandığını söyleyebilirim. Yani A eşittir ve B eşittir sıfır ise denklem tüm reel sayı değerleri için sağlanır. Yani denklemin çözüm kümesi reel sayılar büyük R olur arkadaşlar. X yerine istediğiniz sayıyı yazın ama istediğiniz sayıyı yazın. Sıfırla o sayıyı çarptığınız zaman sıfır oluyor. Sıfır ekleyince de sıfır oluyor. E sıfır eşittir sıfır oluyor. Yani denklem sağlanmış oluyor. Bu bir özel durum arkadaşlar. Biz mesela az önce başlangıçta ne dedik? A sıfırdan farklı olmak üzere. Çünkü biz denklem çözüyoruz. A sıfırsa denklemi çözemeyiz. Çünkü tüm reel sayılar için sağlanır. Yani normalde biz bir tane x buluyorduk. X eşittir iki diyorduk, üç diyorduk, beş diyorduk. Ama A sıfır olursa, B ile beraber A sıfır olursa aklına gelebilecek bütün reel sayılar bunu sağlar. Peki bir aşağıdakine geldik şimdi. Bu sefer A sıfır olsun ama B sıfır olmasın. Sıfırdan farklı bir şey olsun diyor. O zaman denklemi hiçbir x gerçek sayısı sağlamaz diyor. Neden? Neden? Gel bakalım neden. Şimdi sıfır çarpı x artı a sıfır oldu. Hani denklemimiz ax artı b eşit sıfırdı ya. A'yı sıfır yaptık ama b sıfır olmadı. Mesela kaç oldu? Atıyorum üç oldu.
Tamam mı? Eşittir sıfır. Şimdi sen bunu nasıl sağlayacaksın? Sen x'e ne verirsen ver. Sıfırla çarpıldığı için burası sıfır olmayacak mı? Sıfırla üçü topladığın zaman burası üç olmayacak mı? üç ne zaman sıfıra eşit olur? Hiçbir zaman. üç hiçbir zaman sıfıra eşit olmadığı için bu b'nin sıfırdan farklı olduğu durumda denklemi sağlayan hiçbir x tam sayı, reel sayısı bulamazsın. Yani denklemin çözüm kümesi boş kümedir. Hatta yazarak göstereyim, şey yazayım da. Boş kümedir. Neymiş arkadaşlar? Neymiş? <clears throat> Eğer a sıfırsa ama b sıfır değilse bu denklemi sağlayan hiçbir x değeri olma, olmazmış. Olmamasının sebebi de burada belli zaten. X yerine ne yazarsan yaz burası sol taraf sıfır oluyor. E burası zaten sıfır olamıyor. Sıfırdan farklı bir şeyi sıfırla toplarsan o sıfırdan farklı şey elde edersin. E sağ taraf sıfır, o yüzden sağlamaz. Hiçbir x değer, değeri bulamayız. Şimdi bunların soruları karşımıza nasıl çıkıyor ona bakalım. Denklemini her x gerçek denklemi her x gerçek sayısı için sağlandığına göre m artı n toplamı kaçtır diye soruyor. Arkadaşlar yukarıya bakıyorum ben şimdi, bir denklem var ama hiçbir x için sağlanmayacak. Aklıma hemen ne gelecek? He, ax artı b eşit sıfır şeklinde düşüneceğim bunu. Hiçbir x gerçek sayısının sağlanmaması, her pardon özür dilerim, her x gerçek sayısı için sağlanıyormuş. Ha, <clears throat> birinci durum yani. Yani bu denklemin çözüm kümesi tüm reel sayılar. Demek ki A da sıfır olacak, B de sıfır olacak. A nedir arkadaşlar? X'in önündeki sayı. Yani m eksi beş eşit sıfır olacak. B ne? Buradaki sabit sayı. Yani n eksi iki de sıfır olacak. Yani buradan m'miz beş olacak. Yani buradan n'miz de iki olacak. İşte arkadaşlar m ile n'yi bulduk. Bize sorduğu m ile n'nin toplamı beş ile ikiyi toplarsak sorumuzun cevabı yedi yapacak. Bir aşağıdakine geldim. Bu sefer yine bir denklem vermiş bana ve çözüm kümesinin boş küme olduğunu söylüyor. Buna göre a artı b toplamı kaç olamaz diyor arkadaşlar. Şimdi eğer denklemin çözüm kümesi boş küme ise bak ne diyor, bak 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 bak. Çözüm kümesi boş küme. Eğer çözüm kümesi boş küme ise ax artı b eşittir sıfır şeklindeki bir denklemin çözüm kümesi boş küme ise a'nın sıfır olması ama b'nin sıfırdan farklı olması gerekiyor. E, a sıfırsa yani x'in önündeki sayı sıfırsa burada bu sefer x'in önünde a yok, a eksi iki var. O zaman bu sefer a eksi iki sıfır olacak. A eksi iki sıfırsa eksi ikiyi karşı tarafa attığım zaman a kaç çıktı? iki. Demek ki gençler a ikiymiş. Peki Sabit olan b eksi üç de sıfırdan farklı olacak. Farklı sıfır diyeceğiz. Eksi üçü bu tarafa atarsam o zaman b farklı üç olacak. He, a iki olacak ama b üç olmayacak. Kaç olamaz diyor toplamları. B üç olamayacak. A zaten iki ama B üç olamayacağı için iki ile üçü topladığım zaman A ile B'nin toplamı da kesinlikle beş olamaz. Çünkü bu toplamın beş olması için A zaten iki, B'nin üç olması gerekir. E, B'nin üç olmadığını biliyoruz. Demek ki A artı bir beş olamaz diyoruz. Tamam mı? Gayet basit. Bir sıkıntı yok. Ama mantığını anlarsan. Şöyle düşünürsen A x artı B eşittir sıfır. İkisi de sıfır olursa reel sayılar. Biri sıfır, biri değil olursa boş küme. Böyle ezberledim. Bu olmaz. Mantığı oturmadığı zaman hem unutursun hem de bazı yerlerde yanlış yaparsın. Sonra şöyle aklına gelir. Bir tanesi sıfır olunca e, boş küme oluyordu. Hangisi sıfır olunca ama? X'in önündeki mi öbürü mü? Bir süre sonra unutacaksın bunu ezberlersen. Ama mantığını anlarsan şöyle düşüneceksin. Ya kardeşim ne demek hangisi sıfır olursa? Tabii ki x'in önündeki sıfır olacak ki sabit de sıfır olmayacak ki sıfırla sıfır olmayan bir şeyi topladığın zaman sıfır olmayan bir şey elde ede, sıfır olan bir şey elde edemeyesin diye boş küme olacak. Bunu kafanda böyle oturtacaksın, tamam mı? Yani hiçbir şeyi ezberlemeyeceğiz. Ezber, bazen size ezber vereceğim. Evet veriyorum ama mantığını anlatarak ezber veriyorum. Mantığını anla. Her seferinde de mantığını aklına getirmene gerek yok. Bir süre sonra zaten kendiliğinden ezberleyeceksin. Şimdi denklemini sağlayan x değeri olmadığına göre a kaçtır? Şimdi burada kritik bir durum var arkadaşlar. Denklemini sağlayan x değeri olmadığına göre. Bu şu anlama geliyor. Bu denklemin Ç K'sı, yani Ç K neydi? Çözüm kümesi boş küme. Hiç sağlayan değer yokmuş. Yani çözüm kümesine hiçbir şey yazamıyormuş. Peki Ç K boş küme olunca ne oluyordu? A x artı b eşittir sıfır şeklindeki denklemlerin Ç K'sı boş küme ise A sıfır oluyordu. B de sıfırdan farklı oluyordu. İşte burada şuna çok dikkat edeceksin. Hemen götürüp armut gibi a eksi üçü sıfıra eşitleyip a eşittir üç demeyeceksin. Çünkü bu sefer sağ taraf sıfır değil. Bak sağ tarafın sıfır olduğu durumda geçerli bu kurallar. Hemen yukarı çıkartıyorum bak. Bak bu kurallar ax artı b eşit sıfır formatındaki denklemler için geçerli. Ama bu, bu denklem ona uyuyor mu? Sağ taraf sıfır mı? Ee, değil. O zaman burada ilk yapacağın şey sağ tarafı sıfır yapmak. Yani buradaki dangalakla buradaki dangalağı karşı tarafa atacaksın. Peki beş x'i bu tarafa attım. Eksi beş x diye geçti. Allah Allah, hayırdır inşallah. E yanında ne var? Eksi a artı a eksi üç x var. yediden on çıkarttığım zaman buradan da eksi üç geldi. Eşittir sıfır. Güzel.
Peki şurayı nasıl x diye toparlayabilirim? Bak burada da x var. Burada da x var. Ortak çarpan parantezini düşün. Hani harfli ifadelerde yaptık ya arkadaşlar. Şöyle yapacağız. X parantezinde burada eksi beş kalacak. Güzel. Burada da a eksi üç kalacak. Artı a eksi üç. E bu kadar. Bir de eksi üç eşit sıfır. Bunu öne yazalım. X'in önüne yazalım. Eksi beş eksi üç daha eksi sekiz. Artı a tane x eksi üç eşit sıfır. İşte bu formata getirdikten sonra şunu uygulayabiliriz arkadaşlar. Çünkü artık sağ taraf sıfır. Sol tarafta ax artı b formatında. A x artı b. Niye eksi yazıyor hocam? Artı eksi üç diye düşün. Format ax artı b şeklinde gelecek. E geldi. Peki ne yapacağız hocam? E, x değeri sağlayan x değeri olmadığına göre a kaçtır? X'in önünün sıfır olması gerekiyor arkadaşlar. A eşittir sekiz olacak cevabımız. Bitti. Tamam. Evet. Haydi bakalım buna bakalım. Ne diyor bakalım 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 buna bakalım. Denkleminin çözüm kümesi sonsuz elemanlı olduğuna göre m kaçtır? Hocam sonsuz elemanlı diye bir şey göstermediniz bize. Göstermedim ama ben size reel sayılar diye bir küme verdim. Reel sayılar kümesinde kaç tane eleman var? Bana söyleyecek baba yiğit var mı? Yok. Çünkü reel sayılar sonsuz bir kümedir. Sonsuz elemanı var. E bu, bu denklemin çözüm kümesi de sonsuz elemanlıysa demek ki bu denklemin çözüm kümesi reel sayılar. Çözüm kümesi reel sayılar olan denklemler ax artı b eşittir sıfır formatında, bu formatında, bu formatta yazılırsa a sıfır ve b sıfır olan denklemler. Tamam mı? Peki o zaman benim ben burada ne yapacağım? Önce ax artı b eşit sıfır formatına getireceğim. Yani sağ tarafı sıfıra eşitleyeceğim. Tamam hocam. Peki. Eyvallah. Ama hocam burada şöyle bir sıkıntı var. Buradaki x'ler, buradaki x'ler zaten birbirini götürüyor. E bırak götürsün zaten abi. Bunlar birbirini götürüyorsa sıkıntı yok. A geriye on iki eşittir m artı üç kaldı. Hmm. Peki on iki eşittir m artı üç denkleminin çözüm kümesi sonsuz elemanlı olduğuna göre m kaçtır? Şimdi ben burada x'e kaç verirsem vereyim arkadaşlar zaten birbirini götürecek. Bu denklemin sonsuz elemanlı olabilmesi için zaten buradaki m'ye de dokuz vermelisin. Çünkü m'ye dokuz verirsen zaten iki x'ler birbirini götürüyor. Bu tarafta on iki, bu tarafta on iki olur ve denklem her reel sayı için sağlanır. O yüzden burada m'ye vermen gereken değer kaçmış? dokuzmuş. dokuz dışında bir şey verelim hadi. Mesela m'ye yedi verelim. Bak neden olmadığını gösterelim. M'ye yedi verirsen soruyu bir daha yazıyorum. iki x artı on iki eşittir iki x artı m'ye ne verdik? yedi. yedi üç daha kaç yaptı ora? on. E bu iki x'ler birbirini götürmedim arkadaşlar. Bunlar gitti bak.
Ne kaldı geriye? on iki eşittir on. on iki eşittir on mu? Değil. Demek ki bu hiçbir şey için sağlanmaz. Yani m'yi e, dokuz seçip burayı on iki yapacaksın ki x'ler birbirini götürdüğünde kalan sayılar birbirine eşit olsun. Çözüm kümesi sonsuz elemanlı olsun. Tamam mı? Denkleminin çözüm kümesini bulunuz demiş. Biraz karışık bir denklem vermişim. Hadi beraber yapmaya çalışalım arkadaşlar. Elimiz alışsın böyle şeylere. Ee, kısa yolu var mı? Göstereyim size hemen. Şimdi buradaki üçleri içe da, içeri dağıtmakla uğraşmayın arkadaşlar. Çünkü her terimde üç var. Yani bu bir terim soldaki. Sağda da iki tane terim var. Bir tanesi bu, diğeri de bu. Bunların hepsinin önünde üç var. Yani bunu, bunu ve bunu götürebilirsiniz. Ama hepsinde olacak. Ha, bir tanesinde bile olmazsa götüremezsiniz. Çünkü üç parantezini alıp sadeleştirmiş oluyorsunuz. Tamam mı? Peki sol tarafta kaldı size dört x eksi beş. Sağ tarafta kaldı size üç x eksi iki artı x eksi üç. Aa, peki şimdi burası üç x. X daha dört x. dört x de aa. Bura dört x. Burada dört x. O zaman dört x'ler dört x de gitti. Sol tarafa atınca sıfır kaldı. Sol tarafta eksi beş kaldı. Sağ tarafta eksi üç. Eksi iki eksi üç daha eksi beş kaldı. Aha. Eksi beş eşittir eksi beş geldi. O zaman bu denklemin çözüm kümesine ne diyebilirsiniz arkadaşlar? Tüm reel sayılar. Neden? Çünkü x'ler gittiği zaman kalan sayılar birbirine eşit oluyor. Yani x'lere ne verirsem vereyim, ne verirsem vereyim zaten birbirlerini götürecekler ve geriye kalan sayılar yine her halükarda birbirine eşit olacak. O zaman çözüm kümesi reel sayılar. Burası eksi beşten farklı bir şey gelseydi. Mesela eksi dört gelseydi o zaman çözüm kümesine boş küme diyecektik. Çünkü x'ler birbirini götürdüğü halde kalan sayılar birbirine eşit olmuyorsa hiçbir x değeri bu denklemi sağlamaz diyecek. Tamam mı? Özel durum ağırlıklı gittik burada birazcık bu derste. Son sorumuza bakalım. Denkleminin çözüm kümesini bulunuz diye soruyor. Şimdi şöyle yapalım. Bu x burada kalsın sol tarafta. Bu ikiyi içeri dağıtalım. dört kere iki sekiz mi yaptı arkadaşlar? sekiz x. iki ile beşi çarptım. Burası da eksi on yaptı. Eşittir. Burası sekiz tane x. Eksi içeri dağıttığım zaman eksi beş artı x oldu. Güzel. Bak şimdi şöyle yapalım. Burada x var, burada x var, gitti. Burada sekiz x var, burada sekiz x var, gitti. Sol tarafta kalan sayımız eksi on, sağ tarafta kalan sayımız eksi beş. Eksi on eksi beşe eşit mi? Değil. O zaman çözüm kümesi nedir? Sizden duyayım. Boş küme. Aynen öyle. Niye? Çünkü x'lerin gitmiş haliyle kalan sayılar birbirine eşit olmadığı için x yerine ne verirseniz verin eksi on eşittir eksi beş çıkacaktır ve denklem sağlanmayacaktır. Dolayısıyla bunu sağlayan hiçbir x değerini bulamayız. Tamam.
İşte bu kadar. Bugün yaptığımız birazcık özel durumlara değinmekte arkadaşlar. Birinci dereceden denklemlerde boş küme ve reel sayılarda neler yaptığımızı birazcık da bir tutamda birinci dereceden denklemlerin çözüm kümelerinden bahsettim size. on altıncı günü de beraber sizlerle beraber yediğimize göre biz artık bugün üzerimize düşen şeyi yapabiliriz. Yani on altıncı güne gelip tikimizi atabiliriz. Neredesin on altı? Buradasın. Lan bugün seni de yedik ve on yedinci güne geçtik. Şimdi bugün ne var? Dersten sonra ne var? Tabii ki ödev var. Ders biter de ödev biter mi? Ödev bitmez. Arkadaşlar bugün ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Bugün ee, matematiğe ilk adım soru bankanızdan sayfa yüz kırk ikiyi açıyorsunuz. yüz kırk iki yüz kırk üç sadece bir test ödev veriyorum ve çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Bakın soldaki sayfa zaten şu sayfa. Şöyle göstereyim. Soldaki sayfa tamamen denklem çözmeyle alakalı. Görüyor musunuz? Yani bunları çok rahat bir şekilde zaten yaparsınız. Basit denklemleri bilen birisi bile bunları yapabilir. Bu tarafa baktığınız zaman bakın burada da çözüm kümesi gerçek sayılar. Bakın on dördüncü soru çok rahat yaparsın. on üçüncü soru, on beşinci soru, on altıncı soru. Bunların hepsi bizim derste işlediğimiz sorulara benziyor. Dolayısıyla sizi çok güzel pratik yaptıracak sorular, konuyu kavratacak sorular. Daha sonra birinci dereceden denklemler iki ile beraber denklemlere de tokatı vurmuş olacağız. on yedinci günde, on yedinci günde görüşmek üzere. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Bay bay. Görüşmek üzere demiş miydim? Görüşmek üzere. Hadi görüşürüz.